Merhaba, Geniş Açı'yla karşınızdayız. Bugün Geniş Açı'da sizi ODTÜ'ye götüreceğiz. ODTÜ'de öğrencilerin bir süredir yürüttükleri bir mücadele var. O da yemekhane mücadelesi. Çünkü ODTÜ'deki yemekhanede öğrenciler yemeklerin hem niteliksiz olduğunu söylüyorlar hem de çok fazla zamlı olduğunu söylüyorlar ve zamlar da gelmeye devam ediyor. Bir mücadele de yürütüyorlar aynı zamanda. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Dilekçe topladılar, yürüyüş düzenlediler, eylem düzenlediler. Ancak zamlar da devam ediyor ve öğrencilerin talebi de henüz karşılanmış değil. Bu yüzden ODTÜ'de özellikle işte yemekhane meselesinde neler oluyor, öğrencilerin talepleri ne? Bugün size bunu anlatmak istiyoruz. O yüzden ODTÜ'ye gidiyoruz. ODTÜ öğrencisi Belce Uykusuz bizimle birlikte. Belce merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize meseleyi bir baştan anlatabilir misin? ODTÜ'de yemekhanede ne oluyor? Problem ne zaman başladı? Ya da hep mi vardı? Neden şimdi bu kadar ayyuka çıktı bu mesele? Biraz en baştan soralım sana. Sonra biraz daha detaylı açarız.
Tamam, şu şekilde açayım. Ben 2018 girişliyim. Ben okula geldiğim sene okulda öğlen ve akşam yemeği farklı şekilde ayarlanıyordu. Yani farklı menüler olmak üzere iki öğün yemek çıkıyordu. Yemeğin ücreti ilk geldiğimde yanlış hatırlamıyorsam 1.80 ya da 1.90 civarında bir ücretti ve gayet yani doyurucu da oluyordu açıkçası yemekhane. Aslında şey her zaman vardı. Yemekhane sırasının uzun olması ve yemekhanenin kapasitesinin yetersiz olması o zamanlar da olandı. Daha sonra bu pandemi sürecinde tabii ki uzun bir süre işte kapalı kaldı. Okul tekrar başladığında bu artan ekonomik krizle beraber kampüsteki her yerde çok ciddi zamlar görmeye başladık. Hani önceden bizim için yemekhane sırasına girmeyip kantinde yemek yemek ya da başka alternatif kafeteryalarda yemek yemek mümkünken şu an hani gerçekten mümkün olmadığı bir noktada olduğumuz için öğrenciler yemekhaneye çok daha bağımlı bir hale geldiler. Hani gerçekten ders programlarına uymuyorsa gerekirse derse geç gidip yemekhaneye gittiğimiz bile bir durum oluyor. Yani hepimiz açısından bu geçerli, <laughs> kendim açısından açıkçası. Ve bu zamlar yemekhaneye de yansıdı. Şu an yemekhanede 4.25 gibi bir fiyat var. Ve aynı zamanda öğlen ve akşam yemeklerinde de aynı öğünler çıkmaya başladı. Porsiyonların küçülmesi gibi bir durum da söz konusu. İlk okula başladığımızda sene başında normalde her öğünde bir çorba çıkarken haftada 2 gün mü ne gibi bir çorba çıktığını görmeye başladık. Daha sonra Geçtiğimiz dönem bununla ilgili ciddi bir imza kampanyası başlattık. Ve yani gerçekten hem bölümlerimizde tartışıp hem yemekhanenin önünde arkadaşlarımızla tartışıp hep beraber örgütlediğimiz bir süreç oldu. Ve imza kampanyasını başlatmadan önce bir forum alıp, toplantı alıp oradan yola çıkarak, taleplerimizle tartışarak bu imza kampanyasına eklediğimiz bir durum vardı. Ve bununla beraber bir eylem gerçekleştirdik. Bu eylem sonucu bazı kazanımlarımız oldu. Örneğin vejetaryen menünün zenginleştirilmesi, vegan alternatiflerin arttırılması ve her gün her öğüne çorba çıkması gibi bazı kazanımlarımız oldu. Bir de şeyi belirtmek istiyorum. Biz geçen dönem bunu yaptığımızda 4,25 değildi fiyat. 3,80 yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir fiyat vardı. Daha sonra bu döneme geldiğimizde fiyatın 4,25'e çıktığı bir durum var. Yani porsiyon yetersizlikleri gibi durumlar söz konusu ve gerçekten beslenemiyoruz yani. Çünkü kampüsteki diğer alternatiflerimiz de çok pahalı. Bu yüzden de geçtiğimiz haftalarda yine bir eylem yaptık. Rektörlük önünde taleplerimizi haykırdığımız kitlesel bir eylem gerçekleşti.
Hı hı. Hı hı. Peki yani muhatap bulabiliyor musunuz? Derdinizi anlattığınızda muhatap buluyorsanız nasıl bir cevapla karşılaşıyorsunuz?
Bu rektörlüğün mailleri <laughs> biraz, yani tek muhatapımız bu arada attığı mailler şekleşiyor. Bir keresinde rektörlükten mail aldık. Yani bakın yemekhanede her şeyin masrafı bu. İşte topladığında daha yüksek bir fiyat çıkıyordu, hatırlamıyorum ama 15 lira mı 10 lira mı daha yüksek bir fiyat. Yani aslında biz size 4,25'e veriyoruz. Yani şey demeye getiren bir mail aldık. Yani iyilik yapıyoruz zaten şu an ucuza besleniyorsunuz, yerinizde durun tarzında bir şey. Daha sonra bu son yaptığımız eylemde de başka bir mail aldık. Biraz daha tehdit içerikli bir maildi. Yemekhanede aynı zamanda turnikeden atlayarak eylem gerçekleştiren bazı arkadaşlarımız vardı. Ve bu kişilere dair doğrudan soruşturma açılacağına dair hem hedef gösterici hem de bölücü bir mail vardı gerçekten rektörle aramızda.
Hı hı.
Yani bize denilen tek şey para yok. Ve karşılığında hiçbir şey sunulmuyor açıkçası. Ya da biz şeyi bilmiyoruz. Yani rektörlük kendi bütçesini nasıl harcıyor? Bu, bizim okulumuzda bir teknokent var. Buradan gelen bütçe nereye aktarılıyor? Hani bu para nasıl yönetiliyor bilmiyoruz. Sadece para dendiğini bize biliyoruz.
Hı hı. Evet. Para yok ya da gelen zamlar sizden çıkarılıyor. Öyle anlayabilir miyiz? Yani krizin yükü de yine öğrencilere mi dönüyor?
Hı. Bir de evet, özellikle son geçtiğimiz birkaç gün içerisinde yeni bir gelişme de yaşandı. Bu da çok çarpıcı.
Hı hı. Hı hı.
Normalde yani öğrenci kimliğimizi zaten kullanarak yemekhaneye giriyoruz ama öğrenci kimliğimizi kaybettiğimiz, unuttuğumuz durumlarda yemekhanede bir tane orada kimlik sağlıyorlar bize.
Hı hı.
Yani bir kart sağlıyorlar daha doğrusu. Kendi kimliğimizi o karta ödünç alıp o karta para yükleyip onunla yemek yediğimiz, sonra iade ettiğimiz bir durum olabiliyor. Ve bunun ücreti de normal yemek ücretiyle aynı 4,25 ya da daha önce neyse oydu.
Hı hı.
Bir anda bu ücreti 22 liraya çıkarmışlar ve gerçekten bu 4 katından daha fazla bir rakam. Hani bayağı zaten kartımızı kaybettiğimiz herhangi bir noktada bunu tekrar çıkarmak için de belirli bir para ödememiz gerekiyor. Hani ve hani bu süreç içerisinde yemekhaneden de çok çok yüksek bir meblağ istemeleri, yani bir şeyleri öğrenciye ödetme çabaları gerçekten diye düşünüyorum.
Evet. Yani biraz daha şurayı açalım mı? Hem kendi hayatından hem etrafında arkadaşların hayatından örneklerle de elbette açabiliriz. Ya bir öğrencinin yemekhanede ucuz yemek yiyebilmesi ihtiyacı neden? İkincisi işte ne kadar burs alıyorsunuz, neye ne kadar para harcıyorsunuz ve yemeğe ne kadar para kalıyor günün sonunda?
Hı hı.
Biraz bize bunu anlatabilir misin?
Tabii. Ya zaten KYK burs ve kredileri ortada ki çoğu arkadaşımız burs değil kredi alıyor. Yani gelecekte bunun bir borcun altına gireceğini bile bile şu anki ihtiyacından doğru bunu aldığı bir durum var. Hani kampüste yemekhane dışındaki bir alternatif öğünümüz minimumu düşünüyorum şu an gerçekten ve 25 lira 30 lira diyebilirim. Yine kampüs içerisi burada dışarıdan daha uygun hatta baktığımızda. Ama bir öğrencinin bu ücreti ödemesi mümkün değil. Şimdi günde 3 öğün sabah kahvaltısını yapan, öğle yemeğini yiyen ve akşam yemeğini yiyen bir insanı düşündüğümüzde 25 liradan hesapladığımızda bile 75 lira bir para gidiyor. Ve öğrencinin cebinde günlük sadece yemek yemeye 75 lira harcayabilecek bir şey yok. Kaldı ki kırtasiye masrafları, ders kitapları ya da kendi hayatındaki çeşitli başka aktivitelere ayıracağı miktarı zaten geçtim. Ya da bazı yani kahve içmesidir ya da çaydır. Bunların dışında sadece yemek bazlı baktığımızda bile böyle bir paramız yok. Örneğin kendi hayatımdan ve arkadaşlarımın hayatından özet vermek gerekirse yemekhanenin kahvaltı vermemesinden ötürü bile sabah kahvaltılarını ne yapacağız gibi bir strese düştüğümüz bir durum var. Yani eğer dersi yoksa bazı arkadaşlarım yemekhane 11.30'da başlıyor. Yemekhanenin öğle yemeğiyle kahvaltı yapmaya çalışıyorlar ama daha erken saatlere dersimiz varsa böyle bir durum mümkün olmuyor. Yani poğaça gibi şeylerle geçiştirmeye çalıştığımız, o sırada aç yemekhaneye kadar beklediğimiz bir durum. Aynı zamanda bu çeşitli öğrenciler ücretsiz belki yemek sağlayan dışarıda aşevleri gibi yerleri gerçekten arkadaşlarımın kovaladığı. Hani o ders çalışma rutininin içerisinde ya da dersten çıkıp koşa koşa yani ücretsiz bir yemek varsa orayı kovaladığı bir durum var. Burada gerçekten hani yemek, okulun kampüsün içerisinde bulunan yemekhane çok önemli bir yere oturuyor. Ya buradan örnek verebilirim. Yani şey gibi bir şey var. Bir zorunluluk artık açıkçası yemekhanede yemek yemek öğrenciler, üniversite öğrencileri için.
Evet.
Diğer kısım bayağı lükse giriyor.
Evet. Peki şimdi sen ODTÜ'yü kazandın. ODTÜ'ye giderken hiç aklına gelir miydi yemek için, yani en temel ihtiyaç için mücadele edeceğin?
Hiç aklıma gelmezdi. Açıkçası hazırlık okurken de yemekhanede bu kadar yemek yemiyordum. Yani çünkü kampüsteki diğer alternatifler benim için doyurucuydu. 13 lira vererek çok ciddi anlamda doyabiliyordum. 10 liranın altında yani 7 liraya 8 liraya 6 liraya belki doyabildiğim bir kampüs ortamı vardı benim için. O yüzden yani mesela ders çıkışlarımda yemekhanede genelde sıra oluyordu ve o sıra uzun, zaten uzayan sıranın olmasının kendisi de bir sorun bir yandan. Hani bu sırada beklemek istemediğim, ders çalışmak istediğim başka aktiviteler, topluluk toplantılarına yetişmeye çalıştığım ya da başka aktivitelere yetişmeye çalıştığım durumlarda dışarıdan yemeğimi karşılayabiliyordum. Şu an bu durum gerçekten çok zor bir şeye oturuyor. Yani yemekhanenin saatlerini kendimize ayarlamak da bir yandan zor. Çünkü örneğin bizim derslerimiz hani bütün dersler 17.30'da bitmiş sayıldığı için sınavlarımız da 17.40'a hafta içi koyuluyorlar ve yemekhane saat 5'te açılıyor.
Hı hı. Hı.
Yani sınav öncesi ya da herhangi bir başka topluluk toplantısı öncesi koşarak yemekhaneye gidip hani o yemeği hızlı hızlı yiyip koşarak tekrar ders sınavınızın olduğu yere yetişmek gibi de bir çaba getiriyor. Ve yani ben üniversiteye gelirken açıkçası şeyi düşünürdüm. Hani arkadaşlarımla çok gezmekten ya da kendimi işte böyle tiyatroya, sinemaya çok vermekten biraz para yetiştiremeyeceğim, arada kısmam gerekeceğini. Ama bunları eleyip yemek yemekten para kısmam gerekeceği kısmı aklıma gelmemişti.
Evet ve bu geçen süre arasında öyle çok uzun yıllar yok aslında, birkaç yıllık süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Birkaç yılda yani gelinen hal aslında ODTÜ öğrencisinin yemek mücadelesinde görebiliriz de diyebiliriz herhalde.
Evet.
Peki şimdi daha önce de bahsettin, anlattık biz de işte dilekçede topladınız, yürüyüşte yaptınız. Bu yüzden soruşturma geçiren öğrenciler de oldu. Peki şimdi bu son meseleyle beraber, son mesele dediğimizde işte karta yüklenen paraya da bir zam geldi ve o da çok yüklü bir zam aslında.
Hı hı.
Bununla ilgili konuşuyor musunuz? Bir şeyler yapacak mısınız? Bir eylemlilik olacak mı?
Hı hı. Açıkçası bu haber zaten yeni bir haber aslında. Yeni öğrendiğimiz bir durum var. Şu an ODTÜ öğrencilerinin de kendi içerisinde biraz yayılıyor ama yayılma hızı açısından normal bir yemek ücreti kadar hızlı değil.
Hı.
Çünkü hani ihtiyacı olmayan o sırada bakmadan kartından basıp geçen öğrenciler henüz belki bu zammı haberdar olmuyor. O yüzden şu an çevremizde tartıştığımız bir durum var açıkçası.
Hı.
Aynı zamanda hani yemekhanemizin koşullarını son eylemden beri pek bir iyileştirme göremediğimiz de bir durum var. Bu yüzden hani daha ileriki şeyler için tekrar hani en taleplerimizi burada tartışıp dile getirip belki tekrar bir forum olarak bir şeyler gerçekleşebilir. Şu an hani bir şey söylemem güç.
Hı hı. Evet. Yani bu şöyle bir duygu mu oluşturuyor öğrencilerde? Orayı tam anlamaya çalışıyorum. Ya eylem yapıyoruz da değişmiyor da koşullar. Böyle bir duygu mu oluşturuyor?
Bir yandan böyle bir duygu oluşturduğu bir yer var ama bunu rektörlük de çok besliyor.
Hı.
Yani şu şekilde mesela bir eylem yaptığımızda Bunun sonuçlarını görüyoruz. Takibinde olan arkadaşlar olarak da çorbanın çıktığını, vejetaryen menünün iyileştirildiğini. Ama sonuçta şey gibi bir yerden yapmıyor bunu rektörlük. Hani bakın eylem yaptınız, evet ben taleplerinizi tanıyorum ve bu taleplerinizden işte şunları şunları size getiriyorum. Böyle bir şeffaf süreç ilerletmiyor. Hani bir gün bir uyanıyorsunuz ve çorba var artık hayatınızda gibi bir yerden oluyor. Bu yüzden aslında bu taleplerin, bu sonucunda yapılan kazanımların teşhirini de daha fazla yapmamız gerekiyor. Aslında ODTÜ öğrencilerinin genelinin de bunu farkına varabilmesi için.
Evet. Peki bize taleplerinizi bir kez daha madde madde sayar mısın? Ne istiyorsunuz?
Ne istiyoruz? Nitelikli ve ucuz yemek yemek istiyoruz. Burada nitelikliyi belki biraz açmamız gerekir.
Hı hı.
Hem bizi doyuracak hem de bizi besleyecek bir yemek biçimi istiyoruz. Çünkü okulda çeşitli konuşmalar da var. Hani sürekli yemekhaneden yiyen arkadaşlarım ben duyuyorum hani zayıfladıklarını bu süreçte ya da demir eksikliği gibi şeyler söylediğini iddia eden insanlar da oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden en aslında temel talebimiz bu. Bunun içerisinde alt madde olarak sıralayabileceğimiz şekilde, yani diğer menülerin de aynı, vejetaryen vegan menülerin de aynı şekilde nitelikli bir biçimde planlanmasını istiyoruz. Bir de taleplerimiz arasında şu da vardı bize: çalışan eksikliği, yemekhanedeki işçi eksikliğinden sürekli
Hı
işçinin buna sebep olduğunu söylüyorlardı. Biz de bu yüzden hani gerekli kadroların doldurulmasını burada talep ediyorduk. Ve hani bunu bu hızla yapmamalarına rağmen bu son eylemden sonra yemekhane için güvenlik görevlisi iş ilanı koymaya başladıkları bir durum var. Hani bize yemek dağıtacak ya da orada yemeği hazırlayacak insanın acilliği belliyken burada başka bir yöne de yüzlerine döndükleri bir durum var.
hı.
Yani biz bunun da karşısında bir talep sunuyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde şu an özetleyebilirim diye düşünüyorum.
Evet. Peki biz çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdın, anlattın bize.
Pardon. Taleplerimizden aklıma birkaç bir şey daha geldi.
Tabii tabii lütfen.
Özür dileyerek eklemek istiyorum.
Hı hı, devam edelim.
Aslında belirtmiştim. Mesela yemekhanede 2 öğün yemek veriliyor.
Hı hı.
Biz sabah kahvaltısı da yemekhaneden talep ediyoruz ve hafta sonu yemekhanede hiçbir şekilde yemek verilmiyor. Aynı şekilde hafta sonu da yemekhanede yemek yeme ihtiyacımız var. Çünkü yani biz bir kampüs hayatı içerisindeyiz ve burada sadece dersimize girip çıktığımız bir şey yok.
Hı hı.
Bu kampüste yaşayan da binlerce yurtlarda kalan. Bu arkadaşlarımızın hani yurt olanakları gereğince de hafta sonu başka imkanları oldukça zor. O yüzden yemekhanenin hafta sonu olması ve 3 öğüne çıkarılması da bizim için çok ciddi bir ihtiyaç.
Evet. Peki o zaman şöyle hemen hızlıca bir toparlayalım. Nitelikli ve ucuz yemek talebi en başta geliyor. Altını da doldurursak aslında özellikle yemekhane için yeterli kadronun sağlanması, çalışan kadrosunun sağlanmasını istiyorsunuz. Özellikle kahvaltının çok önemli olduğunu anlıyoruz.
Hı hı.
Kahvaltının sağlanmasını, yani 3 öğün yemek istiyorsunuz ve hafta sonları da yemekhanede yemek çıksın istiyorsunuz.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Hı hı. Evet. Aynı zamanda bir şey daha ekledim pardon ama yemekhanemizin bu, yani insanların yemekhaneye bağımlı olmasıyla beraber yemekhanede oluşan sıralar ve bunun yetersizliğini de görüyoruz.
Hı hı.
Yani bir yandan yıllardır ODTÜ'de öğrencilerin dile getirdiği yeni bir yemekhane yapılması. Aynı şeyi kütüphanede de aslında görüyoruz. Belki biraz konu dışı olacak ama yeni bir kütüphane yapılması.
Hı.
Yani bu yerlerin zamanında büyük yerler olarak kuruldu ama şu anki öğrenci nüfusunu karşılamadığı gibi talepler de var. Ve bir yandan sürekli hani ileride bunların olabileceğine dair duyumlar alırken hiç net ve şeffaf yürütülen bir süreç yok.
Hı.
Yani buradan bunu ben de eklemiş olayım. Aynı zamanda yeni bir yemekhane gibi yeni imkanların, yani öğrencilerin gerçekten saatlerce sırada beklemeden de bu talep ettiğimiz yemeğe ulaşabileceği imkanların da sağlanması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evet, bugün ODTÜ öğrencilerinin yemekhane mücadelesini sizlere anlatmaya çalıştık. Yine gazetemizden takip etmeye devam edebilirsiniz. Çünkü biz takip etmeye devam ediyoruz ODTÜ öğrencilerinin yemekhane mücadelesini. Bugünlük Geniş Açı'dan bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.